Allah kahretsin ya. Ay ne kadar aptalım ya. Resmen küçük beye rezil oldum. Nasıl gideceğim şimdi ben o okula?
Hadi kızım kahvaltı hazır, okula geç kalacaksın. Aa, bu ne hal? Daha giyinmemişsin bile.
Giymeme gerek yok anne. Ben o okula falan gidemem.
O nasıl laf öyle? Mis gibi okul. Başına talih kuşu konmuş, sevineceğine zırıl zırıl ağlıyorsun. Millet senin yerinde olmak için neler verir?
Üstüme gelme anne ya.
Ne oldu ki? Biri bir şey mi yaptı? Ay, bir şey mi dediler? Ay dosdoğru anlat kızım şunu.
Ya beni kuaföre bırakan çocuk vardı ya.
Ha, evet, e, o zengin olan Ferit. E ne olmuş ona? E, kavga falan mı ettiniz yoksa?
Ona çok kötü bir yalan söyledim.
Boş ver kızım. Gençler arasında olur öyle şeyler. Sen güzel bir kızsın. İki güleceksin, iki cilve yapacaksın. Özür dileyeceksin. Olacak bitecek bu kadar.
Uf, o kadar basit değil işte anne.
Niyeymiş o?
Ya Bayrampaşa'nın doğum günüydü ya.
Ee?
Ama param yoktu. Küçük beye benim doğum günüm olduğunu söyledim.
Hmm.
O da gitmiş bana telefon almış.
İnşallah aklıma gelen şeyi yapmamışsındır.
O küçük beyin aldığı telefonu...
Bayrampaşalı'ya verdim deme bana.
Of bir de verirken küçük bey gördü.
Ah kızım. Sende kuş kadar akıl yok mu yavrum? Nasıl yaparsın böyle bir şeyi?
Of tamam anne üstüme gelme ya. Yaptım işte dokuz kusurlu hareketten birini.
Ne yapıp edip o çocuğun gönlünü alman lazım.
Asla yüzüme bakmayacak benim. Hayatta affetmez beni.
Bana da böyle eşeklik yapılsa ben de affetmem. Ama benim aklıma bir şey geliyor. Yani sen aynı telefondan Bayrampaşalı'ya hediye almış olamaz mısın? Yani tesadüfen.
Yani. Olabilirim.
Hı?
Aman hangi parayla anne ya?
O da doğru tabii.
Peynir!
Allah'ım ya Rabbim, çekilsene be.
Çekildim işte kızım. Daha ne çekileceğim? Bakayım sen yokken nasıl çıkmışım?
Vampirler fotoğraflarda çıkmıyor canım.
Vallahi var ya sen kameranın önünde olmalıymışsın ha. Objektif olarak söylüyorum yani. C.
Ya ne istiyorsun benden?
Küçücük bir hayat öpücüğü istiyorum, hepsi o kadar.
Sana hayat veren o öpücük benim son nefesim olur.
Ne yani? Sen şimdi beni öpmez misin?
Öpmem.
Hiç mi?
Hiç.
İmkansız yani.
Ya imkansız.
Bir kere bile öpmez misin?
Bir kere bile. Ya of Allah'ım ya of!
Var mısın benimle iddiasına?
Ne iddiası Orço?
Bak şimdi. Bir hafta içerisinde kendi rızanla beni öpecek olursan...
Ya imkansız.
Ya dur şimdi Allah aşkına lafımı kesip durma ya. Kendi rızanla beni öpecek olursan yasaklı fotoğraflarımı geri istiyorum.
Tamam ama nasıl olsa ben kazanacağım. Kazandıktan sonra da o iğrenç, rezil ve bir o kadar da ezik fotoğraflarını face'ime koyacağım.
Anlaştık mı?
Anlaştık.
Bu da bir başlangıç sayılır. Öpeyim bir kere.
Avcunu öp.
Oh be. Benimle iddiasına girdi. Hem de öpüşmesine. Bu kız bana platonik olarak aşık be. Ha! Bu ne lan öyle?
Annem haklı. Kuş kadar aklım yok benim. Küçük bey iyi biri. O bunu hak etmedi. Taktik ver bana hacı. Er ya da geç bizimkiler de öğrenecek. O zaman mahvoldum işte. Bir daha yüzüme bakmayacaklar. Of, ne yapacağım ben? Nasıl çıkacağım bu işin içinden?
Hadi kalk hazırlan. Bunları bozduralım da sana telefon alalım. Hadi.
Hayatta olmaz. Onlar senin kötü gün bileziklerin değil mi?
Kızım bundan daha kötü gün mü olur? Karşına böyle kısmet çıkmışken. Hasbinallah.
Anne,
Ne oldu?
ben aşk evliliği yapmak istiyorum.
Aşk evliliğiymiş. Kızım, ben babana kaçtım da ne oldu? Sadece nikahımda güldüm. Ondan sonra hep sıkıntı, hep sıkıntı. Sen benim hatalarıma düşme kızım. Zengin bir koca bul ki sadece nikahında ağlayasın. Sonra hayat boyu gülesin. Hadi kızım, hadi hazırlan. Hadi hadi hadi. Kalk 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 kalk. Güzel bir hazırlan bakayım.
Git Ferit'e de ki senin bana aldığın telefon değildi o de. Ben de tesadüfen aynısını Güney'e almışım de. Üste çık bastır. Sen utanma kızım, o utansın. Bu oğlanı da sakın kaçırma.
Ne oldu? Açmıyor mu?
Yok, kapalı.
Allah Allah, ne oldu bu kıza ya?
Ay ne olacak, Bayrampaşalı annesinin yanına fön çektirmeye gitmiştir. Nasıl olsa beleş yani.
<laughs> Allah'tan Cimbom'un annesi estetik cerrah değil ha. Beleş diye her gün ameliyat olup olup gelirdi. Olup olup gelirdi. <laughs>
Orço, kes oğlum gevezeliği ya. Sen de arasana şu kızı bakalım ne olmuş.
Ya güzel kardeşim, karabiber aradı açmıyor. Ben arayınca mı açacak?
Ya paşa sen de amma stres yaptın ya. Yani bu kız ilk defa geç kalmıyor ki.
Ya benim stres yaptığım falan yok abi. Hem bu durum Cimbom'a özel değil. Merak ettim işte.
Ya Trafo, bu Cimbom'a özel bir durum değil. Hangimiz geç kalsa Bayrampaşalı aynı tepki verirdi.
Ya tamam kes şamatayı ya. Hem bizim bu katta ne işimiz var abi?
Ya ne bileyim bu da önden önden gidiyor bizi götürecek bir yere. Nereye gidiyoruz oğlum?
Ya güzel kardeşim, okulun bilmediğimiz yerlerini keşfediyoruz.
Sanki senden turistik gezi istedik ha.
Allah Allah, ben mi dedim beni takip edin diye?
Bağırma bana bağırma, sesini yükseltme.
Tamam güzel kardeşim, ben mi dedim beni takip edin diye? Niye peşime takılıyorsunuz ki? Fareli köyün kavalcısı mıyım ben? Hem niye kaybolalım? Okulun kuzey kanadındayız.
Okulun kuzey kanadı ne lan? Bizim bir yerimizde entegreli pusula mı var? Zaten okulu almamak için bin bir türlü bahane arıyorlar. Derse geç kalacağız senin yüzünden.
Tamam trafo, sıkıntı yok abi. Hem sende okulun krokisi yok muydu oğlum?
Ya bir dakika, şu çocuk bizim sınıftaki çocuk değil mi ya? Şşt lan bak bakayım. Sınıf ne tarafta bizim?
Şimdi bak ileride bakkal var. Oradan sola dön, zaten kime sorsan gösterir.
Paşa sen bu iki tanesini al. Ben bu ikisini alayım. P C sen de... Sen de Orçu'ya döv. Ne diyorsun lan sarı çıyan, vuracağım ağzına bir tane ha.
Tamam kardeşim, tamam. Strese gerek yok.
Tamam kardeşim, strese gerek yok. Allah Allah, ne güzel geziyoruz işte, baksana. Aa, bak işte müzik odası.
Aa, harbiden lan. Lan benim en çok merak ettiğim yer ha burası.
Ne oldu? Ha ne oldu? Ha ne oldu? Kim getirdi seni buraya? Ben getirdim. Kim getirdi seni buraya? Ben getirdim. Baksana. <laughs> Hay be. Sonra yok Orço bizi kaybettin. Cart Orço, curt Orço, Orço öylesin, Orço.
Bırak lan cartı curtu. Arkadaşlar gözünü seveyim bir içeri girelim ya.
Girelim tabii girelim. Nasıl olsa müzik ruhun gıdasıdır. Besleniriz birazcık. Vay! Hemen hemen çalabildiğim bütün müzik aletleri burada. Ha.
Lan Orço, sen burada çeneden başka bir şey çal. Ben de adam değilim ha.
Bak nasıl da özlemişim ben bu kemanı. Nasıl da özlemişim bu kemanı. Canım benim. Oh be. Oo, birinci sınıf meşe ha.
Orço, bence birinci sınıf meşe sensin.
Hadi o kemansa kontrbas ne oluyor lan, akraba evliliği.
Bu ne lan? Ya tamam eyvallah. Kemanda o kadar iyi olmayabilirim. Ama Vuvuzela da üstüme tanımam, üstüme tanımam be.
Bak, şimdiye kadar çalabildiğin en iyi müzik aleti Orço. En azından ses çıkmıyor.
Mert, sen bayağı çalıyorsun abi.
Ya utandırmasana be oğlum.
Hadi be çalsana tarafı.
Ne güzel çalıyordun işte.
İyi bakalım.
Ne güzel çalıyorsun lan. E sen bunu nereden öğrendin? Hayır yani mahallede konservatuar var da benim mi haberim yok?
Ya benim annem babam vefat edince o zaman bana bakacak olanlar da içeride tabii. Dedem dahil. Ben dedem içeriden çıkana kadar yetiştirme yurdunda büyüdüm. Yetiştirme yurdu dediysem de laf yetiştirme yurduydu da. Orada bir Esra öğretmen vardı. Sağ olsun çok ilgilendi benimle. Piyano çalmasını da biliyordu. O öğretti işte. Dedi ki her notaya bastığında düşün ki cennetteki anne babana gidiyor notalar derdi. Ben de sabaha kadar çalardım öyle işte.
Bravo.
Önemli bir şey değil hocam ya.
Kendine ait olmayan şeyleri elde etmek nasıl bir hırs olmuşsa, artık nasıl görmemişseniz gelip okula zimmetli malları mıncırabiliyorsunuz. Bravo.
Hocam pardon da buradaki müzik aletleri öğrenciler için değil mi?
Siz bu dersten kaldınız tatlım. Hadi bakayım ufak ufak. Hadi tıpış.
Ne değerli malınız varmış sizin de be.
Hadi, hadi, hadi.
Paşa, sen bu müzik aletlerini al, ben de bu kadını alayım.
Sıkıntı yok Mert. Hadi arkadaşlar ufaktan yaylanalım biz. Zurnalar rahatsız olmuş. Şefleri de huysuzlanıyor. Hadi.
Hayatınız masraf sizin. Şimdi bütün üflemeli aletleri atıp yerine yenisini almak lazım. Bunların içi tükürükle de dolmuştur. İyi.
Bence gün aydın Filiz Hanım. Sizce nasıl? Good morning.
Ay good morning, good morning.
E, günaydına cevap alamayınca şansımı bir de İngilizce denemek istedim ben.
Ay, kusura bakmayın, programa dalmışım.
Aldığım poğaçaları birlikte yersek neden olmasın?
Selamınızı almayan kişilere poğaçayla mı ödüllendiriyorsunuz?
Bence dersine konsantre olmuş bir öğretmen ödüllerin en büyüğüne layıktır.
Yeni çay demlemiştim de getireyim dedim.
Getirin Songül Hanım, getirin. İçeriz vallahi.
Buyurun.
Poğaçadan ister miydiniz siz de?
Yok, teşekkür ederim Murat Bey. Ben kahvaltımı yaptım. Afiyet olsun.
Kahvaltınızı poğaçayla mı yaparsınız?
Yani geç kaldığımda.
Uyandıran yok mu?
Ee, yok. Aslında biri var. Ee, alarmlı bir saatim var.
Ee?
Ee, trafik yüzünden geç kalıyorum. Şey, e,